Kodları aslında 90 ve 94'e gerek bırakmıyor.
Aynen.
71 ve 72 çevrimlerini gördükten sonra arkadaşlar 90 ve 94 kodlarını kullanmanıza gerek kalmayacak. Ama öğreneceksiniz yani orada sıra gelecek. Arkadaşlar G97 sabit devir sayısı demek. G96 sabit kesme hızı, G97 de sabit devir sayısı demek. Bu şöyle, hani az önce göstermiştik G50 maksimum devir sayısı demekti değil mi?
Değişken devirde çalışır.
Evet. Şimdi başlangıçta demiştim ya, bir 20 çap var, bir 60 çap var, bir de 100 çap var diye. Şimdi böyle basamak şeklinde, şu şekilde basamak şeklinde bir parça işleyeceğiz. İşte burası 100 çapında, burası 60 çapında, burasına da 20 çapında diyelim. Şimdi biz devir sayısını hesaplarken ne yapıyorduk?
Küçük çap.
En küçük çap, yani 20 çapına göre bir devir sayısı hesaplıyorduk. Biz hesapladık diyelim. 20 çapına göre örneğin hesaplamamızda S dedik ki 3000 çıktı. S 3000 çıktı. Saat yönünde döndüreceğiz. Şöyle yazacağız. Dedik ki böyle bir basamak şeklinde işlem yapacağımız zaman G50 S3000 M3 dedik. Tamam. Burayı sınırlandırdık. Maksimum devir sayım benim 3000 devir bölü dakika. Ama basamak şeklinde işleyeceğim. Değişken devir yapmamız lazım. Bakın 60'a geldiğimiz zaman devrimin düşmesi lazım. 100'e geldiğim zaman daha da düşmesi lazım.
Daha da düşmesi.
Çünkü değişken devirle işlemem lazım. Sonra G96 S mesela. Buradaki S ise arkadaşlar kesme hızı oluyor.
En düşük.